Türk kadını Cumhuriyet ile birlikte seçme ve seçilme hakkını elde etmiştir. Bu durum Atatürk'ün Türk kadınına her sahada gerekli yeri ve değeri sağlayabilmek için verdiği büyük mücadelenin sonucudur. Hayat hikayelerine bakıldığında kadınların çoğunluğu eğitimlidir ve birkaç dil bilmektedirler. Ayrıca ülkenin hemen hemen her bölgesinden temsilci seçmesine gayret gösterilmiştir. İlk kadın milletvekilleri 5. dönem 1935-1939'da Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde faaliyet göstermiştir. Satı Kadın, köylü kadınların temsilcisi olarak milletvekili olması için Atatürk tarafından bizzat önerilmiştir. Gerçek adı Hatice olmasına rağmen Satı Kadın olarak tanınmıştır. Evli ve 6 çocuğu olan, çiftçilik yapan köylü bir Türk kadını olan Satı Kadın, 1890 Ankara Kazan doğumludur. Kara Mehmetler adı verilen ve İstiklal Harbi'nde büyük yararlılıklar göstermiş bir ailenin kızı olan Satı Kadın'ın babası Kara Mehmet Bey, annesi Emine Hanım'dır. Balkan Savaşı gazilerinden olan İbrahim Çırpanoğlu ile evlenmiştir. Kazan Köyü muhtarlığı yapan Hatı Çırpan, 1935 seçimlerinde meclise giren kadınlardan biridir ve tek dönem milletvekilliği yapmıştır. Daha genç bir kadınken babasının ölümü üzerine babasından kalan miras için köyün zorbalarından olan Kara Yusuf ile mücadele etmek zorunda kalmıştır. Satı Kadın bu mücadeleyi kazanınca adı Satı Ağa olarak anılmaya başlamıştır. İstiklal Harbi'nde orduya malzeme yetiştirmek için mücadele vermiştir. Harf inkılabından sonra da açılan millet mekteplerinde okuma yazma öğrenmiştir. Kadınlara 1933 yılında muhtar seçme ve seçilme hakkının tanınmasından sonra ise babasının muhtarlık görevini devralarak köyünün sorunlarını çözmek için çaba harcamıştır. Hatta ata binip silah kuşanıp köyün inzibatına bile yardım etmiştir. Satı Kadın'ın milletvekilliği süreci ise Atatürk ile tanışması üzerine başlamıştır. Satı Kadın, Kazan Köyü muhtarlığı yaptığı dönemde Atatürk'ün Kızılcahamam'a doğru gittiğini haber alması üzerine köyü temizletmiş, köylüyü toplayarak Kazan'a yakın Bitik nahiyesine gitmiştir. Atatürk gelince elini öper, köylüler hazırladıkları ayranı Atatürk'e ikram etmeye çekinince Satı Kadın kendisi ikram eder. Hatta ayranı Atatürk'e ikram etmeye çekinen köylülerin seni astırır, kestirir, hiç korkun yok mu sözlerine aldanmaz. Ondan insana fenalık mı gelir diyerek ayranı Atatürk'e ikram etmiştir. Atatürk kendisinin Kazan Köyü'nün muhtarı olduğunu öğrenir. Hatta Atatürk kendisine muhtarlıktan memnun olup olmadığını sormuştur. Satı Kadın memnun olduğu şeklinde cevap vermiştir. Atatürk ayrıca senin kocan kim diye sorusunun üzerine Satı Kadın kocasının Sakarya Savaşı'nda boğazından yaralanmış bir cengaver olduğunu söylemiştir. Atatürk kendisine bir soru daha sormuştur. Ne zaman doğdun? 1919'da Atatürk Samsun'a çıktığı zaman doğdum. Ata bir an düşünür. Yıl 1934 idi. Kadının bu ifadesine göre 15 yaşında olması lazım gelirdi. Halbuki karşısında abidileşen kadın 25 yaşlarında görünüyordu. Tekrar sordu. Nasıl olur? Evet, nasıl olur bu? Satı Kadın hiç tereddütsüz, o her zamanki nükteden haliyle memleketin işgal altında geçirdiği acı yılları ima ederek "Evet paşam, ondan evvel yaşamıyordum ki."
Yola devam ederken Atatürk, Nuri Conker'e işte mebus olacak kadın diyerek Satı Kadın'ın adını ve köyünü kaydettirmiştir. Atatürk'ün ziyaretinden birkaç ay sonra köyün bekçisi tarafından kendisine bölük kumandanı tarafından çağrıldığı söylenir. Bölük kumandanının yanına bir komşusuyla beraber giden Satı Kadın'a bölük kumandanı biz seni köy muhtarlarının başına reis yapacağız demesi üzerine Satı Kadın da iyi ya olurum, hükümetin emrine kellem bile feda olsun diye cevap vermiştir. Kısa bir süre sonra gazetelerde Hatı Çırpan'ın aday gösterildiği yazmıştır. Seçimler yapıldıktan sonra Kazan Köyü muhtarı olan Hatı Çırpan, muhtarların başı olarak reisliğe seçilmiştir. Cumhuriyet Halk Fırkası'nın Umumi Reislik Divanı Atatürk'ün başkanlığında 2 Şubat'ta Dolmabahçe'de toplanarak fırka mebus adaylarını belirlemeye başlamıştır. Aday seçim sonuçları 4 Şubat'ta tamamlanarak 5 Şubat'ta da bütün yurda ilan edilmiştir. Ankara Bitik Nahiyesi Kazan Köyü muhtarı Satı Çırpan Ankara'dan aday olmuştur. 8 Şubat 1935 seçimlerinde 1273 oy alarak 5. dönem Ankara Milletvekili olarak Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne giren Satı Kadın, milletvekili seçildikten bir süre sonra köyünden alınarak İsmet Paşa Enstitüsü'ne götürülmüş ve burada kendisi bluz, eldiven, çorap, fotin ile modern bir Türk kadını olarak giydirilmiş ve hususi tahsil görmüştür. 1935 seçimlerinde milletvekili seçilen kadınların büyük bir çoğunluğu ilgi alanlarına göre bir komisyonda görev almıştır. Bazıları da bu komisyonlarda katip üye olarak bulunmuştur. Hatı Çırpan kendisi çiftçi olduğu için Ziraat Komisyonu'nda görev almıştır. Satı Kadın meclise girdikten sonra yaptığı röportajlarda kadın ve erkeklerin eşlerinden boşanmaması gerektiğini, boşanan çiftlerin çocuklarının çok zarar gördüğünü ve bunun engellenmesi için çalışacağını, ayrıca köylülere modern tarım araç ve gereçlerin verilmesi, köylere yol, su, sağlık ve eğitim hizmetlerinin götürülmesi için her girişimin içinde olacağını ifade etmiştir. Bunların yanında halk evi çalışmalarının yaygınlaştırılması için de gayret göstermiştir. Ankara'da milletvekilliği yaptığı süre zarfında Satı'nın burnu büyüdü demesinler diye bir köy evinde yaşamış, köyünden gelenleri de bu evde ağırlamıştır. Milletvekilliği yapmadığı zamanlarda da köylüsünün sorunlarıyla ilgilenmiştir. Satı Kadın sadece 5. dönem milletvekili olarak mecliste görev yapmıştır. Atatürk, Satı Kadın'ın adını Orta Asya Türkleri arasında ün yapan bir kadından esinlenerek Hatı olarak değiştirmiştir. Satı Kadın bu konuda 7 Gün dergisi muhabirine verdiği cevapta "Gönlünüz ne manasına gelirse koyun, eski Türk adıymış, eski adım Satı'ydı emme atam öyle diledi işte." Satı Kadın milletvekilliği görevini bitirdikten sonra köyüne dönmüş ve 19 Mart 1956 tarihinde vefat etmiştir. Kazan'da anıt mezarı bulunur ve evi restore edilerek müze haline getirilmiştir.
Netice olarak diyebiliriz ki Türk kadınının sahip olduğu hakların kazanılmasında en büyük etken Mustafa Kemal Atatürk'tür. Her zaman Türk kadının layık olduğu mevkide görmek istemiştir. Atatürk'ün kadın hakları konusunda yaptığı çalışmalara bakıldığında dünyada hiçbir ülkede hiçbir liderin kadın hakları için böylesine savaştığı görülmemektedir. Atatürk'ün bu konuda verdiği mücadeleler çağdaş oldukları ileri sürülen birçok batılı devlete çağdaş olma dersi vermiş ve hatta onlara yol göstermiştir.